Harbiden de o yaptığı harbi normal değildi ama.
Evet. O Atakan ne güzel tokat yemişti. Ananı sikeyim.
Abi. Çar zor mu biraz ya?
Ananı sikeyim.
Zor tabii.
Tak tak tak.
Abi bu.
Ya,
Abi demir yerinden çıkmış.
İşi var ya yarrağımın.
ya Poseidon ananı sikeyim. Oha! Şaka yaptım. Ananı sikeyim.
Abi bir dakika, ne? Atıyorum fotoğrafı. Overwatch New Hero. Bir dakika, bitirdim mi?
Widowmaker, Mei, Symmetra bunlar top değil götler, ben sana öyle diyeyim.
O iyi, o iyi.
Hangisi?
O iyi mi?
Widowmaker
Beğendirebilirsin kanka.
İyi kanka.
Tip nasıl kanka?
İyi, o da iyi.
Mor kanka, sıkıntı olma. Gel sen furry seviyordun sen mor.
Mor.
Ben fark etmiyor.
Hayır. Ya sus.
Yeter Erdem'i tuzağa düşürdüm, gördünüz mü?
Fury Matrix Erdem.
Kestiniz mi?